Merhaba arkadaşlar, bu videoyu e, çok önemli olduğu için çekiyorum. Yani herkesin bunu bilmesini ve sizin bil, e, yani yani sizin tanıdığınız kişilere de lütfen bu söylediklerimi paylaşın veya dinletin. Şimdi şöyle bir şey var. Hayvanlarda da geçerli bu. Bir gün mesela atıyorum sen bir yerden geçiyorsun ve üstüne doğru bir at geliyor. O sırada korktum. Öyle bir korktum ki dona kaldım. Ama at senin yanından geçip gitti. Bu senin bir travman. Yani bunu nasıl temizleyeceğinizi söyleyeceğim. Ama şunu söylemek istiyorum. Bu travma nelere yol açıyor hemen söylüyorum. E, bu travmanın e, nedenleri işte e, tümör çıkmaları, e, kalp ağrısı falan böyle kötü nedenlere yol açıyor. Bunun için Barış Muslu diye bir adam, yani kısaca bir havuç kafa diyoruz. <laughs> Biraz dalga geçmek gibi olmasın ama e, kendisi çok güzel bir şekilde arada bir Denizli'ye geliyor. Ama İstanbul'da da e, şeyleri de var. Hatta Instagram'da da onun hesabı var. Oradan bir sürü video çekiyor. E, şimdi arkadaşlar travmayı temizlemek için başımızın üstüne şu şekilde ve hem başımızın üstüne yaparken hem de şuradaki kürek kemiğimizin şurasına bakın. Şurada bir yer var ya, oraya. İki elimizle hem buraya hem de oraya yapıyoruz. Peki bir tek bu mu? Hayır, bir tek bu değil. Hem bunu yaparken, yani bunu yaparken söyleyeyim. Ee, bizim e, işte mesela atıyorum o gün çok korktum. Mesela benim çok kötü bir anım var arkadaşlar. Haberlerde bir gün uzaylılar hakkında bir şey çıktı. Öyle olunca da biz de <laughs> annemle ne yaptık biliyor musunuz? Ee, ben daha çok küçükken ee, haberlerde uzaylıları gördüm. Ve o kadar çok korktum ki. Çok korktum, çok çaresizdim. Hemen yastığın altına kapandım diye o anı anlatıyorsunuz. Neler yaşadığınızı, çaresizlik mi, korku mu, üzüntü mü, onu, utangaçlığınızı bakıyorsun. Utangaç da olabilirsiniz. Her bir sürü duygu olabilir.
Bunları söylüyorsunuz. Ve sonra o zamanki korkumu serbest bırakıyorum. Çünkü o korkunun bana hiçbir faydası yok. Bunu içinizden tekrarlıyorsunuz, tekrarlıyorsunuz. Eğer e, uzaylı korkunuz mesela devam ediyorsa birkaç gün daha yapıyorsunuz. Evet, şöyle kürek kemiğinizi şurası, başınız acıyabilir. Mesela <laughs> ben de bundan dolayı kırk beş dakika falan bir korku çalışmam yaptım. Ama arkadaşlar geçiyor. Ve mesela üzücü bir anınız varsa gözlerinizi kapatıyorsunuz tabii bunu yaparken, onu söylemeyi unutmayın. Bunu yaparken şöyle bir şey oluyor. Mesela ağlayacağınız, üzüldüğünüz bir şeyse ağlıyorsanız o sırada lütfen kendinizi tutmayın. Ağlayın. Kendinizi serbest bırakın, rahatlayın. Kızıyorsanız işte böyle yastığı ısırın, böyle bir şey yapın yani eğer kızıyorsanız da kızan bir şeyler yapın yani. Ee, ikinci videomda bununla alakalı açıklam, açık, değişik bir açıklama yapacağım. Şimdilik görüşürüz.